Tamam mı?
Hayır, sakın açma.
Ya açıyorum.
Hayır açma.
Yaman, inanmıyorum.
Okul açıldığından beri okulun gitar kulübünde gizlice ders alıyordum.
Demek ondan kaybolup kaybolup duruyordun ortalardan.
Derse gidiyordum. Daha acemiyim aslında. Bu şarkıya da iki gündür çalışıyorum ama... Bir dakika. Pardon. Evet. Sevdim seni bir kere, başkasını sevemem. Deli diyorlar bana, desinler değişemem. Desinler değişemem, desinler değişemem. Sevdim seni bir kere, başkasını sevemem. Deli diyorlar bana, desinler değişemem. Desinler değişemem, desinler değişemem. Hayatta en zor olan bir insanı tanımak, kabul etmek huylarını değişmeden bir olmak. Hayatta en zor olan bir insanı tanımak, kabul etmek huylarını değişmeden bir olmak. Sevgi anlaşmak değildir, nedensiz de sevilir. Bazen küçük bir an için ömür bile verilir. Sevgi anlaşmak değildir, nedensiz de sevilir. Bazen küçük bir an için ömür bile verilir. Mert, seni seviyorum demenin bin bir türlü yolu var dedi. Bu da onlardan biri.
Olsun. Sen arada söyle yine.
Seni seviyorum.